Dönüyoruz. Trabzon'da bana biraz kızgın olduğunu duyduğum bir aday bekliyor. Sayın Bayraktar, Erdoğan Bayraktar TOKİ'de binlerce ev yaptı. Pek çok fakir fukarayı ev sahibi yaptı. Ben bunları her zaman takdir ediyorum ama şunu da zaman zaman eleştiriyorum. Ya acaba biraz daha estetik olamaz mıydı? Bu tür yargılar biraz daha ön plana çıkamaz mıydı? Erdoğan Bey anladığım kadarıyla beni bu eleştirilerime biraz alınıyor. Alınıyor musunuz Erdoğan Bey? Çok mu acaba şey oluyor? Çünkü biliyorum siz çok büyük bir çaba içindesiniz ilk geldiğiniz günden bu yana. Kaç ev yaptınız Erdoğan Bey şu anda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde? Sayı kaçı buldu? İlk olarak onu sorayım.
<laughs> Cüneyt Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Kesinlikle gönül koymak, anılmak diye bir şey yok. Eleştiriler bizim önümüzü açıyor, bizim yolumuzu açıyor. Bizim işlerimizi daha kaliteli yapmamızı sağlıyor. Onun için size eleştiri yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun.
Eleştirilerin de bir bölümüne katılıyorum.
<laughs> Peki kaç ev yaptınız bugüne kadar? TOKİ ne yaptı? Yani ne zaman kuruldu, ne kadar? Yani ne zaman kurulduğunu az çok biliyoruz ama şu son sizin döneminizde ben bu ilk dönemleri hatırlıyorum. Siz başbakana gidiyorsunuz, bir rakam söylüyorsunuz. Başbakan size bakıyor. Sen bu rakamı unut, bunu 10'la mı çarp diyor. Nasıl başlıyor bu TOKİ hikayesi?
Cüneyt Bey, Toplu Konut İdaresi rahmetli Özal tarafından yani kuruldu. 1984 yılında, 84 yılının başında 2002 yılının sonuna kadar 19 yılda 43 bin konut yaptı. Tabii ben TOKİ Başkanlığı'na gelince TOKİ'nin mazisini, yaptığı işleri inceledim ve yeni bir projeksiyon yaptım, yeni bir hesap kitap yaptım. Başbakanımıza gittim, bunu arz ettim. Sayın Başbakanım, TOKİ senede ortalama 2000 konut yaptı. Biz bunun 5 katını yapabiliriz. 10.000 konut yapabiliriz yılda ve 5 senede 50.000 konut yapabiliriz deyince Başbakan evrakları toparladı. Benim koltuğumun altına verdi. Git doğru dürüst hesap yap. En az 50.000 konut yaparsan benim yanıma gel diye. Biz de gittik, yeniden hesaplarımızı yaptık, verdik ve 50.000 konut yapabileceğimizi gördük. 50.000'i de aştık. 8 yılda ben TOKİ'den ayrıldığım noktada bundan 2 ay önce 490 bin konut rakamındaydık.
Evet. Ben şimdi geçtiğimiz günlerde buraya Ali Aldu geldi. En son yeni projeler konuşuluyor. Dedi ki özellikle C grubundaki insanlarımız ev sahibi olmak istiyor. Yani A, B bir şekilde işte taksitle, o da orta sınıf işte ya da biraz daha gelir üstü olan. Sizin yaptığınız çalışmalarda hedef özellikle dar gelirli insanlarımızın ev sahibi olmasıydı, değil mi? Nasıldı bu sistem?
Şimdi Cüneyt Bey, tabii biz devlete baktığımız zaman modern devlet, ileri devlet, kalkınmış devlet nedir? Bu devletlerde yargı, denetim ve güvenlik tamamen vergilerle ve devletin desteğiyle, hazinenin desteğiyle yürür. Bunun dışındaki sağlık dahil, eğitim dahil, konut dahil hepsi devletin desteği olacaktır. Devletin sübvansiyonu olacaktır. Devletin piyasayı regüle etmesi olacaktır. Fakat bütün kurumlar kendi kaynağını iş yapar durumdadır. Toplu Konut İdaresi de Türkiye Cumhuriyetlerinin 58, 59 ve 60. Hükümetlerinin programı doğrultusunda ve acil eylem planı doğrultusunda TOKİ öncelikle kendi kaynağını üreterek iş yapma prensibini seçmiştir. Bu doğrultuda devletin elindeki, devletin kurum ve kuruluşlarının elindeki problemli, takidatlı, değerlendirilememiş arazileri bedelsiz TOKİ'ye devretmek suretiyle TOKİ bu arazileri arsaya dönüştürerek, imarlı hale getirerek, altyapısını yaparak İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi, Bursa gibi kıymetli şehirlerimizdeki arsalarımızı en yüksek fiyattan, en iyi derecede lüks konut yapmak suretiyle değerlendirmek ve buralardan kaynak temin etmek suretiyle ulaşmış olduğu 490 bin konut rakamının 400 binini sosyal konut olarak orta gelir grubu, alt gelir grubu ve yoksul insanlarımıza yönelik olarak üretti. 90 bin konutu da kaynak geliştirme projesi serbest piyasa şartları içinde özel sektörle ortak olarak yürüttü. Bu bir modeldir. İleri dünyanın, Amerika'nın, Japonya'nın, Almanya'nın uyguladığı bir modeldir. Ama Türkiye'nin kendi şartlarına, kendi ekonomik yapısına ve kendi insanının yapısına uygun olarak bunu uyarladık. Bunda çok da başarılı olduk. Tüm dünyada bunu örnek almaya başladı. Yani ürettiğimiz konutların 400 binden fazlası sosyal konuttur. Sosyal devlet olmanın gereği üretilen konutlardır. Esas itibariyle bizim ana gayemiz ev ihtiyacı olup, barınmaya ihtiyacı olup da ev alacak parası olmayan insanları bir şekilde ev yapmaktır. Bunun için Başbakanımızın talimatlarıyla daha sonra, yani son 2 sene içerisinde evi teslim edildikten sonra, yani fakir fukara garip kuraba eve taşındıktan sonra aylık 100 lira taksitle 25 yıla varan, 30 yıla varan vadelerle ev üretmeye başladık. İlk etapta 50 bin konut talimatı verdi bize Başbakanımız. Bunun yaklaşık bugüne kadar 25 bin konutundan fazlasını ihale ettik.
Evet.
Yeni dönemde yapacağımız 500 bin konutun 400 bin konutu bu etapta olacak. Yani 100 lira ile 300 lira taksit arasında konutlar olacak ve bir daha yine Başbakanımızın talimatıyla uygulayacağımız yoksul evlenecek olan yoksul çiftlere aylık 100 lira taksitle 30 yıla varan faizsiz, içinde kısmen tefriş edilmiş evler vereceğiz.
Evet. Şimdi ben bugün Ankara'ya gittim. Türkiye Adalet Akademisi'ni ziyaret ettim. İlk kez gördüm. Çok şaşırdım. Bunu ilerleyen programlarda akademinin başkanını alıp da konuşacağım. Ankara'ya kuzey girişinden girdiğimizde o gecekonduların gidip yerine TOKİ'nin yaptığı büyük blokları görüyoruz. Şimdi Sayın Bayraktar, ben mimar değilim ama mimarlarla konuşuyorum. Ya bunlar acaba bu fiyatlara daha farklı, daha estetik yapılamaz mıydı sorusu hep havada ve ben de bunu hem köşe yazımdan hem Twitter'da eleştiriyorum. Şimdi bana da diyorlar ki Bayraktar'a bunu sormayacak mısın Sayın Bayraktar? Bunu soruyorum. Acaba bu biraz daha mimarisi farklı olamaz mıydı? Daha estetik kaygılar da öne çıkamaz mıydı? Estetik kaygıların öne çıkması illa maliyeti arttıran bir unsur mudur?
Şimdi Cüneyt Bey, bu bölgede yani Kuzey Ankara kent girişi protokol yolunda yaptığımız konutlar, yani havaalanından Ankara'ya girişte yaptığımız konutlardan özellikle sağ tarafta inerken sağ tarafta yaptığımız konutlar yaklaşık 8300 adettir. Bunların tamamını oradaki hak sahiplerine vereceğiz. Ve buradaki maliyetleri düşürmek zorundayız. Yine aynı bu yol Ankara Büyükşehir Belediye'miz tarafından gidişli gelişli yapılacak. Güzergahı değişiyor. Yani sağ kanattan aşağıya inilecek viyadüklerle sol kanattan da yukarıya çıkılacak. Yine Ankara'ya inerken sol tarafta yapacağımız konutlar Selçuklu mimarisi ve Osmanlı mimarisi tarzında yapılacak. Bunların da ihalesini yaptık. Hakikaten bir başkente yakışır, bir Türkiye'nin giriş kapısı olan bir silüet orada yakalayacağız. Tüm dünya artık Ankara'ya gelirken, hava yoluyla Ankara'ya geldiği zaman, Türkiye'ye giriş yaptığı zaman bu konutları görüyor ve gıptayla bunları söylüyor. Daha evvelden geldiğimiz zaman sağlı sollu gecekondular Cumhuriyet Türkiye'sine, kalkınan gelişen Türkiye'ye yakışmıyordu. Ama bunlar hakikaten modern Türkiye'ye, çağdaş Ankara'ya çok yakıştığını söylüyorlar.
Evet.
Bunlar şu anda büyük bir bölümü bitti. Tam olarak bittiği zaman yeşilliklerle sular akacak buradan, dereler akacak. Rekreasyonları bittiği zaman sol tarafta da Selçuklu Osmanlı mimarisinde evler olduğu zaman hem modern mimari, hem klasik mimari, hem Selçuklu, hem Osmanlı mimarisinin örtüştüğü bir armoni olduğu çok müthiş bir giriş olacak.
Evet.
Ankara'nın girişi oluşacak.
Şimdi Erdoğan Bey, siz Aslantepe'yi de bitirdiniz hızla. Gerçi biraz ıslıklandı, tatlar kaçtı ama sonuçta Galatasaraylılar memnun. Herkes sanırım bir sulh sağlandı. Başarılı bir bürokratsınız. Niye politikaya giriyorsunuz? Ya niye bürokrat kalmıyorsunuz da politikaya girmek istediniz?
Şimdi Cüneyt Bey, 8,5'la yakın TOKİ başkanlığını yürütmeye çalıştım. İnanın inşaat işi zor bir iş. Hele konut inşaatçılığı çok daha zor bir iş.
Bunu bir hükümetin politikasına dayalı olarak yaparsanız çok daha zor. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye çok onurlu, çok şerefli, çok büyük bir gelişme ve kalkınma yakaladı. Türkiye bu kalkınmasını, gelişmesini tamamlayabilmek için, dünyada modern devlet imajı ve fotoğrafı verebilmek için şehirlerimizin, kasabalarımızın, köylerimizin kaçak yapılardan, salaş yapılardan, depreme dayanıksız yapılardan mutlaka kurtarması lazım. Biz TOKİ'de bunu yaparken, TOKİ'de bürokrat olarak buna gücümüz yeterken zaman zaman mecliste ve plan bütçe komisyonlarında zorlandık. TOKİ'yi birinci elden müdafaa edecek birisini bulamadık. Sayın Başbakanımız çok yoğun olduğu için, biz de Başbakan'a direkt bağlı olduğumuz için orada zaman zaman yalnız kaldık. Ben TOKİ çok iyi bir portföy yakaladı, çok iyi bir hafıza elde etti. TOKİ'de şu anda müthiş bir kadro var. Vatan eksenli, millet eksenli, üretim eksenli bir kadro var. Bu kadroyu mecliste savunmak için, TOKİ'nin yaptıklarını orada daha iyi anlatabilmek için.